CHP Genel Başkanı'nın erken seçim ezberine takılması ve şahsıma beyhude çağrılar yapması tam bir siyasi ahmaklıktır. Seçimin ne zaman yapılacağı bellidir. Erken seçim diye bir şey asla gündeme alınmayacaktır. CHP Genel Başkanı seçim kapısını arala diye mırıldansa da biz Cumhur İttifakı olarak aralayacağımız kapı Türkiye ve Türk yüzyılının cümle kapısıdır. Başka kapılara yüz sürmek, başka kapılardan medet ummak, Cumhuriyet Halk Partisi'nin beklentisi ve dileği olsa da Milliyetçi Hareket Partisi ile Cumhur İttifakı'nın böyle ucuz ve bayat gündemlerin peşinden savrulması, o kapı bu kapı gezip dolaşması siyasi akıl ve mantık dışıdır.